Estetik yaptırmamalısınız. Çünkü gezegenlerle eş zamanlı değilseniz estetiğiniz tutmayacaktır. Yaptırdığınız dolgunuz, botoksunuz havaya savrulacaktır. Bir anda dolgu yaptırdım, botoks yaptırdım, ay normalinde 6 ay gidiyordu, 2 ayda eridi dediğinizi duyar gibiyim. İlk önerim ayın pozisyonlarına bakmanız. Ay Oğlak ve Akrep burçlarında yer yer zorlandığı bir pozisyonda olduğundan dolayı ve ay genlerimize aktardığından dolayı yaptırdığınız dolgu, botoks böyle boşluklara boşluklara gidecektir ve bir bakacaksınız ki çok uzun süre kullanacaksınız. İkinci olarak tavsiyelerimden birisi şu. Yeni aylardan hemen sonra dolgu ve botoks yaptırmamalısınız. Nedeni de şu: gökyüzünde ayın görünmediği bir pozisyonu tercih ettiğinizde herhangi bir şekilde verim alamama gibi bir durum söz konusu olabilir. Son olarak burada eğer ilgili gezegeniniz retro pozisyondaysa ve gökyüzünde de an haritasında o gezegen retrodaysa operasyonlarınız tekrara düşebilir. Dolayısıyla retro gezegenlere ve gezegenlerinize de dikkat diyorum. Herhangi bir operasyon, ameliyat, dolgu, botoks için haritanıza uygun tarih belirlemeyi unutmayın. Sevgiyle gelsin.